Malatya'dan geldiler.
48.
İkisinin de şeyi akülü aracı evde zaten.
Tamam.
Şu an şarjda.
Tamam.
Tamam, onu da oraya koyalım da arkadaşlar. Ama şey...
Ufuk Ramazan.
Siz nereden geldiniz?
Malatya.
Malatya ne kadardır burada? Epey oldu değil mi?
Yani evet.
Çalışıyor değil mi?
Belki 1,5 hafta olmuş.
1,5 hafta.
Geri mi çekelim?
Kardeş.
Acilen bir ikametin olması elzem Sayın Valim. Şu şeyi bırakma. Bir değneği al bence.
Nasıl şey yapılıyor?
Siz tamam.
Tamam mı? Tamam. Devam ediyoruz. Ufukçum tamam mı? Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Hemen dönme. Ya da valimle birlikte bir poz verelim. Evet.
Şöyle şuraya.
Çuğlan.
Depremden sonra.
Evet. Aynen öyle. Malatya'daki ve illerimizi yoğun olarak etkileyen depremden sonra Bolu'ya geldik. Ve bu arada Bolu Valiliğimizin ilgili müdürlüklerin, İl Sağlık Müdürlükleri olsun, sosyal hizmetler olsun, yoğun, yoğun ilgi ve alakalarıyla problemlerimizin çözüme kavuşmasına şahit oluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Bütün milletimiz için de bugünlerin geçmişte kalmasını ve tekrar güzel günlere ülkemizin ulaşmasını bizler temenni ediyoruz inşallah. Kardeşimle beraber geldik. Ufuk Çuğlan. O da depremden ciddi anlamda etkilendi. Konuşmasında biraz problem var. Ama bugün akülü sandalyelerini teslim eden Sayın Valimizle birlikte hayata daha da bağlanacak ve büyük ihtimalle rutin hayatına dönüş için bu çok güzel olacak. Bizler her şey için çok teşekkür ediyoruz Bolu'ya, valimize.
Hastalığınız, engeliniz nasıl oluştu?
Çocuk felci. Enteresandır. Gene Malatya'ya 2,5 yaşında bir yaz ziyaretinde, yaz tatili ziyaretinde orada engelli kalmışım. Böyle bir süreç. İstanbul'da hayatım daha çok geçti. Emekli olunca Malatya'ya gitmiştim.
Yaşınız kaç?
75 doğumluyum. Ben 48 yaşındayım. 84 doğumlu olan kardeşim Ufuk. Aynı şekilde Ufuk'un da bütün özel ihtiyaçlarıyla da kendim ilgileniyorum. Beraberce yaşamımızı idame ettirmeye çalışan iki engelliyiz bizler diyebiliriz.
Sandalyeniz var mı daha önce?
Vardı ve maalesef çok ciddi anlamda hasar gören evin duvarlarının altında kaldı. Bu anlamda ikinci depremden önce, daha doğrusu biliyorsunuz son deprem taşıma yasağı gelen depremden önce almayı planlıyorduk ama deprem olduktan sonra alma imkanı hiç kalmadı sandalyeleri. Ve Sayın Valimizin de bu anlamdaki yakın ilgisiyle beraber Artık ulaşımda çok rahat edeceğimiz akülü sandalyelere kavuştuk. Bütün engellilerin, deprem bölgesindeki bütün engellilerin hayatı gerçekten zorlaştı. Bu anlamda devletimizin yaptığı çalışmaları bizler çok önemsiyoruz ve her şey için de teşekkür ediyoruz. Engelliler için hatta özel konteyner kentlerin ulaşılabilirliği arttırılmış kentlerin de ortaya çıkarılmasını ben buradan talep etmekte istiyorum. Çünkü parça parça köylerde, ayrı ayrı mahallelerde bulunan engellilerin yaşamları oldukça zorlaşmış durumda. Biz bütün ilgililere gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Var olsunlar.
Tamam. Efendim, bir açıklama alabilir miyiz?